Muzun faydaları o kadar çeşitli ve fazla ki öğrendikten sonra vazgeçilmeziniz olacağına eminiz. Çünkü bu meyve sadece lezzetli bir atıştırmalık değil, aynı zamanda sağlığınızı farklı yönlerden destekleyecek iyi besinlerle dolu. Muz, tüm bunlar nedeniyle genellikle diğer meyvelere göre daha fazla tüketiliyor. Örneğin karnınız aç ve aceleniz olduğunda muz tüketerek açlığa karşı anlık bir çözüm bulabilirsiniz. Veya çantanıza atarak gün içinde sağlıklı ve lezzetli bir ara öğün yapabilirsiniz. Gelin, bu lezzetli meyvenin sağlık yararlarını keşfedelim. Muzun faydaları konusunda merak ettiğiniz her şey bu videoda. Muz kan şekeri seviyelerini düzenler. Muz, ona süngerimsi yapısal formunu veren bir lif türü olan pektin açısından zengindir. Özellikle olgunlaşmamış muzlar, çözünür lif gibi davranan ve sindirimden kaçan dirençli nişasta içerir. Hem pektin hem de dirençli nişasta, yemeklerden sonra kan şekeri seviyelerini düzenleyebilir ve midenizin boşalmasını yavaşlatarak tokluk hissini uzatabilir. Bu meyve ayrıca gıdaların kan şekerini ne kadar hızlı yükselttiğinin sıfır yüz arası bir ölçüsü olan glisemik indekste düşük ila orta sıralarda yer alır. Olgunlaşmamış bir muzun G I değeri yaklaşık otuz iken, olgun muzunki yaklaşık altmıştır. Tüm muzların ortalama değeri ise elli birdir. Tüm bunlar, muzun sağlıklı insanlardaki kan şekeri seviyelerinde büyük artışlara neden olmayacağı anlamına geliyor. Bununla birlikte muzun aşırı tüketimi, diyabeti olan kişiler için sakıncalı olabilir. Muz sindirimi iyileştirebilir. Diyet lifi, gelişmiş sindirim de dahil olmak üzere sağlığınız açısından birçok yarara sahip. Orta boy bir muzun ise yaklaşık üç gram lif içerdiğini biliyoruz. İşte bu da onu oldukça iyi bir lif kaynağı yapıyor. Muzun içerisinde iki ana türde lif bulunuyor. Pektin, muz olgunlaştıkça azalır. Dirençli nişasta, olgunlaşmamış muzda bulunur. Dirençli nişasta sindirimden kaçarak bağırsaklarınızdaki faydalı bakteriler için besin haline gelir. Bu da sindirim sistemi sağlığına genel olarak dost olabileceğini göstermekte. Muz kilo kaybına yardımcı olabilir. Muzun kilo kaybı üzerindeki etkilerini doğrudan inceleyen bilimsel bir çalışma yok. Ama onu kilo kaybını destekleyen bir besin haline getiren birkaç özelliği var. Öncelikle muz, nispeten az kaloriye sahip. Bir adet muz yaklaşık yüz kalori, ancak aynı zamanda çok besleyici ve doyurucu.
Muz gibi sebze ve meyvelerdeki lif bakımından zengin beslenmek, daha düşük vücut ağırlığı ve kilo kaybı ile ilişkilendiriliyor. Ayrıca olgunlaşmamış muzdaki dirençli nişasta içeriği de onu hem doyurucu hem de iştah azaltıcı yapabilir. Muz kalp sağlığını destekler. Potasyum kalp sağlığı, özellikle de tansiyon kontrolü için gerekli olan bir mineral. Sağlığımız için böylesine önemli olmasına rağmen, çok az insan diyetinde potasyuma yeteri kadar yer veriyor. Tahmin edeceğiniz üzere, muz diyetiniz için harika bir potasyum kaynağı. Orta boy bir muzda yaklaşık olarak bulunan yüz on sekiz gram potasyum, günlük ihtiyacın yüzde dokuzu demek. Potasyum açısından zengin bir diyet ise, kan basıncını düşürmeye yardımcı olabilir. Bol miktarda potasyum tüketen kişilerde kalp hastalığı riskinin yüzde yirmi yedilere kadar daha düşük olduğunu gösteren bilimsel araştırmalar mevcut. Ayrıca muzda kalp sağlığı için de önemli olan magnezyum da var. Muz güçlü antioksidanlara sahiptir. Meyve ve sebzeler, beslenmeniz açısından mükemmel antioksidan kaynakları. Muz da bu konuda bir istisna değil. Muzun içerisinde dopamin ve kateşin dahil olmak üzere çeşitli güçlü antioksidanlar bulunuyor. Bu antioksidanlar kalp hastalığı ve dejeneratif hastalık riskinde azalma gibi birçok sağlık yararı ile ilişkili. Bununla birlikte, muzdan gelen dopaminin beyninizde iyi hissettiren bir kimyasal gibi davrandığına dair yaygın bir yanlış anlama var. İşin aslı, muzdan gelen dopamin kana-beyin bariyerini geçmiyor. Dolayısıyla hormonları veya ruh halini değiştirmek yerine, vücudumuzda güçlü bir antioksidan görevi görüyor. Muz tokluk hissini uzatır. Dirençli nişastanın olgunlaşmamış muzlarda ve diğer gıdalarda bulunan, sindirilemeyen bir karbonhidrat türü olduğunu ve vücudunuzda çözünür lif işlev gördüğünü söylemiştik. Genel bir kural olarak, muz ne kadar yeşil olursa, dirençli nişasta içeriğinin de o kadar yüksek olduğunu düşünebilirsiniz. Öte yandan sarı, olgun muzlar daha düşük miktarlarda dirençli nişasta ve toplam lif içerir. Ancak bu orantılı olarak daha yüksek miktarlarda çözünür lif içerdikleri anlamına da gelir. Hem pektin hem de dirençli nişasta, iştah azaltıcı etkilere sahip. Bu da muzun, tüketildikten sonra tokluk hissini artırabileceği anlamına geliyor. Muz böbrek sağlığını destekler. Potasyum kalp sağlığının yanı sıra, kan basıncı kontrolü ve sağlıklı böbrek fonksiyonu için de gerekli. Beslenmede iyi bir potasyum kaynağı olan muzlar, özellikle böbrek sağlığını korumak için fayda sağlayabilir.
Kadınlar üzerinde yapılan bir araştırma, haftada iki üç kez muz tüketenlerin böbrek hastalığına yakalanma riskinin, tüketmeyenlere kıyasla yüzde otuz üç daha az olduğunu gösterdi. Tıpkı bunun gibi muzun kadınlara faydasını ortaya koyan başka araştırmalar da mevcut. Muz egzersiz için faydalı olabilir. Muzun kaslara faydası, aslında yaygın olarak bilinen ve konuşulan bir konu. Muz, mineral içeriği ve kolayca sindirilen karbonhidratları nedeniyle genellikle sporcular için mükemmel bir besin olarak anılıyor. Muz tüketmek, genel popülasyonun yüzde doksan beşini etkileyen egzersize bağlı kas kramplarını ve ağrıyı azaltmaya yardımcı olabilir. Bu krampların nedeni kesin olarak bilinmemekte, ancak konuyla ilgili popüler bir teori, dehidrasyon ve elektrolit dengesizliğinin bir karışımını suçluyor. Bununla birlikte muz dayanıklılık egzersizleri öncesinde, sırasında ve sonrasında mükemmel bir beslenme sağlayabilir. Muzu diyetinize eklemeniz oldukça kolaydır. Muz sadece inanılmaz derecede sağlıklı olmakla kalmaz, aynı zamanda en uygun atıştırmalık seçenekleri arasında yer alır. Bu harika meyveyi yoğurt, tahıl ve smoothie'lere ekleyebilir, hatta tatlılarda şeker yerine bile kullanabilirsiniz. Muz ayrıca kalın koruyucu kabuğu nedeniyle hijyen anlamında son derece güvenlidir. Ve nadiren herhangi bir pestisit veya kirletici içerir. Muzu tüketmek de taşımak da inanılmaz kolay.